Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelişmiş bir kod videosuyla karşınızdayım. Bugün BDFD'de nasıl diyeyim promo kod verecek yani sahip tarafından ve kullanan kişiye gold diyerek verecek. Hem de tabii ki siz onu güncelleyebilirsiniz. Şimdi gelişmiş olduğu için öncelikle bir tane bizim kod diye yani variable açmamız lazım. Ne olacak kısa olması için. Daha sonra da bir tane de log kanalımız olsun kullanan kişiye kod log. Tabi bunu ayarlamalı yapmayacağım çünkü sunucu bot geliştiricisine özel olduğu için. Şimdi şurayı bir ben gireyim. Şimdi öncelikle yarat diye bir kod yapalım. Bu kodu sadece geliştirici kişi kullanabilecek. Only for ID's'le başlayalım. Hemen şurada. Yanlış hesaba geçtim. O telefon <laughs> bayağı bir kasıyor. Neyse şurada. Hemen kendi alayım buradan. Bayağıdır da böyle kod atmıyordum kanala. Bu da iyi oldu tavsiye verdiği için. Tabi hata mesajı atmasın. Daha sonra args check olmayacak çünkü kod nasıl diyeyim böyle random string olacak. Gerçek olması için mi? Tabi bize bunun DM atması gerekiyor. Şimdi ay. Şimdi yarattığım kod şöyle random string böyle 7 haneli bir kod yaratsın bize. Şimdi daha sonra channel send message channel ID kodu yaratıp DM'e yolladım. Şimdi bir dakika. Bunun dışında bir tane daha variable açmam gerekiyor benim. Ben dedim ki gold olacak. O yüzden bir tane gold adında variable açıp değeri ne olacak? Bunları da isterseniz Türkçe yapın ama ben İngilizce yapıyorum çünkü daha kısa olduğu için ne kod uzatmıyor fazla. Şimdi daha sonra her sunucuda geçmesi için set var. Neydi? Kod Random string 7. Tabi bizim üzerimize olacağı için bizim ID'miz olacak. Şimdi başka bir şey yok. Aynen. Daha sonra only if daha kod yaratmaması için get var kod. Şimdi eğer no değilse şey olacak yani. Nasıl diyeyim? Var bir tane kod var yani. O değilse zaten olan bir bot bulunmaktadır desin. Şimdi yaratı yaptık. Şuraya bir tane de test yapalım. Bu kod test etmek için. Tabii bunun başına prefix yazayım çünkü bir sürü test komutu var. Şöyle yıldız test. Şimdi only if get var. Videoyu editlesem mi diye düşünüyorum şu anda niyeyse. Gold author ID'nin gold variables eğer no ise gold üye değilsin yazacak. SA gold üye yazsın. Test olacak. Şimdi daha sonra kullan yazacağız. Öncelikle args check ise bir kod gir olsun. Daha sonra sistem only if, burası önemli. Only if eğer message şu iki tane zaten hep şey only if'i de göstermiştim. İki tanesi değilse oluyor. Get or code. Yapıştır şunu, evet. Eğer şey benim kod değerim message değilse yanlış kod yazsın. Eğer doğruysa message channel ID kod doğru. Kod doğru. <clears throat> Premium üyeliğiniz başlamıştır.
Daha sonra set var. Şimdi burada iki tane set var kullanacağız. Set var kod no benim ID'm olacak iyi ki. Bu yani tekrar sıfırlaması için. Diğeri de set var gold yes author ID. Daha sonra da log kanalımız olacak. Use channel. Şimdi buradan bir tane ben şuradaki test kanallarından şuradan bakayım. Time kullanayım aynen. Şimdi welcome kanalına ID'sini aldım. Yapıştıralım buraya. Color random. Şimdi burayı istediğiniz gibi yaparsınız. Ben şunu yapıp hemen geleyim. Evet, güzel bir şey yaptım burada şimdi. Öncelikle bir test kanalımızı kullanalım. Test dediğimizde evet Gold 7'yiz. Daha sonra yarat dediğimizde bana DM atacak mı? Evet, attı gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şunu şöyle bir DM A2 7 haneli ve karışık kod yarattı bize. Bunu ilk başta kullan yazalım mesela. Kullan. Evet, yanlış kod dediğinde. Bu arada bir daha yarat yapabiliyor muyuz? Yarat. Aynen. Bu da güzel. Şimdi kullan yazalım ve kodumuzu yazdığımızda kod doğru. Premium üyelik başlamıştır. Ama ve welcome kanalına da evet şöyle güzel bir şekilde attı. Daha sonra test yazdığımızda evet S Gold üye. Yani video bu kadardı. Zaten kodun hepsini şimdi yüklenmeden önce atacağım şeye, sunucuya alırsınız, oradan kullanırsınız. Sistem basit. Umarım güzel bir video çıkmıştır zaten. Ya o zaman her zaman gibi görüşürüz arkadaşlar.